Merhabalar arkadaşlar, benim adım Hüseyin Enes. Şu anda çok kalabalık, çok sesli bir ortamdayız. Çok büyük bir geminin içindeyiz. Bayağı büyük bir gemi. Çok büyük. O kadar büyük ki anlatamıyorum sizlere. Şöyle göstereyim, kapı zaten o kadar.
Gemiye giriyoruz Enes.
Şu anda gemiye gidiyoruz.
Sen geçti mi? Geçti değil mi?
Çok mutluyum, heyecanlıyım.
Bekle orada, orada bekle bizi.
Abi kendini göstermiyorsun.
Çok büyük bir gemi.
Gel, gel abi.
Daha tamamını bile gösteremedim size, orası %50'si şu anda. Merdivenlerden tırmanarak geminin içine gireceğiz.
Kendini gösteremiyor.
Gemi hakikaten çok büyük.
Beni göremiyor ki. Beni göremiyor.
O kadar büyük ki anlatamam.
Nerede kaldı?
Kamera kıvır kıvır oluyor. Çok sesli, özür dilerim. Çok kalabalık bir ortam.
Gelin siz yanaşın artık böyle kızlar ikiniz. Kayın şöyle gelin.
Girmek üzereyiz şu anda. Zaten saatlerce kuyruk bekledik. Çok büyük bir kuyruktu bu.